Ya. Şerif.
Ha.
Ambar oynayak mı lan?
Ne diyorsun?
Ambar ambar.
Oynayak mı diyor?
Oynayalım mı?
Ananı satayım ambar.
Oğlum önümüze adam atladı.
Adamla aynı eve atladık amına. Fatih abi silahım yok.
Silah mı yok?
Aynen.
Biz burada bolluk içindeyiz, gel. AKM var bizim binada aşağıda. Şarkı almadı size. Burada da var, yukarıda da var, gel. Oğlum benim misi niye bu kadar yüksek?
Benimki de yüksek lan. Abi burada AKM var lan. Alıyor musun? Hı? Abi alıyor musun?
Gel gel. Gel gel şu öne oynayalım gel.
Abi AK'yi alıyor musun? Abi almıyorsan AK'yi alacağım bak.
Al da gel Şakir, çabuk bana gel.
Adamlar nerede lan?
Ne bileyim Şakir, önümde bir yerdeler.
Üf, burada RPG dolu. Lan biri var RPG sağlam.
Geri zekalı. Geri zekalı. Hiç. Aman koyayım.
Şakir.
Baydım birini.
RPG sende mi var?
Alt katta da var gel.
Evin etrafında ayak izi var, farkında mısın?
Lan
Şerif lan Şakir.
Abi alt katında RPG var lan.
Şakir adam önünden geçti, dikkat et.
Ha?
Yanında adam, yanında, arkanda mı?
Oğlum evin interneti çok.
Benim de çok oğlum, burada hile mi var lan?
Dur. Lan.
<laughs> Fatih abi gördün mü nasıl aldım?
Dur lan seni izleyeyim, görmedim ki ama.
Oğlum ben buraya pompalıyla bir pusudum buraya Fatih abi. Geleni buraya dizdim.
RPG mermisi var bak yerde bir tane. Şerif kapının orada.
Dur dur alacağım. Şu pezevengi de lootlayayım.
Benim kartı ne ara aldınız lan siz?
Ben aldım oğlum. Hatta alırken adam vurdum.
Ben iki tane adam vurmuştum, ne oldu acaba? Ama deli çatışma oldu ha.
Benim yaptığımı görmedin mi?
Seni izlemedim lan, Şakir izledim ben işte.
Beni izleyecektin sen. Yanlış yaptın. Baksana bak. Bak. Takımın lideri burada. İki tane oyuncusu burada. Bir tane yan binada vurdum. Şakir gel gel, gerçek adam.
Ben vurdum birini.
Neredeler?
Yol tarafına bir yerde. Oğlum çok kasıyor lan. Adam şu evin yanında bir yerde.
Marked a location.
Bot. Oğlum abi nasıl çaldın lan onu?
Oğlum bota bari RPG harcamayın lan.
Oğlum AK'de mermim yok.
Aynı şekilde bende de.
6x var lan 2 tane.
Oğlum beni ne ara kaldırdınız lan siz? Aa bir numara kaldırdı beni.
Allah razı olsun bir numara. Az önce adamı
Allah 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 tuttuğunu altın etsin. Rabbim hepimiz.
<laughs> Ama ta ebesininkinde kaldırmış.
Aha kalkayım. Helikopter var ama lan.
Şakir adamlar nerede?
bilmiyorum ki.
Çok kötü kastı.
Beni vurdum. Ölmüş ölmüş beni vurdum. Ölmüş mü? Ne olmuş?
Çok kötü kasıyor.
8x vurdum abi.
Ölmüş mü?
Ölmüş ölmüş.
Arkadaşları nerede acaba?
Bilmiyorum ki. Bana 7.62 lazım abi.
Gel gel.
Bir.
Baskına.
Oğlum olmuyor lan. Lan ne oldu? Kendime RPG attım.
Oğlum süperle tutun çok ölüyoruz ya.
Şimdi bir de şeyimiz kötü. Şimdi RPG bir koysam öldük gittik tamam. Dur şunu AK'yi alayım da bak. Lan adam var adam. Oo. Kaç kaç.
Kazara adam öldürdü amına koyayım, yok böyle bir şey.
Öldü mü? Ölmedim olmadı.
Şakir.
6x'im var abi istiyor musun?
6x bende de var. Tabi bu adamın arkadaşları nerede?
1x var, kar var burada bir tane. İstiyor musun?
Yok yok ben iyiyim. Oğlum Fatih abilere gel, Fatih abilere.
Nereye gideceğiz oğlum, araba yok ki.
Ananı satayım. Avuk aldım.
Adam var mı Fatih abi?
Birisi vardı indirdik, daha var mı bilmiyorum.
Atla Şakir.
8x kar iyi olur mu lan acaba?
Ha?
Fatih abi başka adam var mı?
Yok.
Oo, Türkmüş lan.
Oğlum babam bir sana ne olacak? Türk işte.
Ne bileyim oğlum, değişik geldim ya.
Süper loot, süper loot. Sana bir söyleyeyim, Skull alırsa çok iyi olur ha.
Bak.
Süper loot vermişler vermiş.
Aynen ben de onu diyorum da abi duymuyor herhalde.
Aa adam var, adam var, adam var, adam var.
Atlayalım mı? Oo.
Lan helikoptere basıyordum az kalsın.
Atlayalım mı lan?
Adam nerede?
Bilmiyorum.
Enemies ahead!
Aa arkadan ateş var.
Başka bir yerden sıkıyor ya.
Aa sabit durma, sabit durma, indirirler bizi. Arkadan bir ateş sesi var. Nereden sıkıyor?
Aynen ben de onu göremedim.
Atlayalım mı?
Atlayalım mı lan harbiden buraya?
Atladım ben.
Adamları yedik yedik lan, helal olsun.
Adamlar botmuş.
Nasıl botmuş oğlum?
Nahbot.
Gibi oynamayı bilmeyenler.
M416 vardı arkada botta lazımsa.
Fatih abi bunu tavalı mı lan?
Beyler 4x falan da var. Şey de var burada.
Fatih abi tavalı mı lan?
Aynen buradakinde
I got supplies.
uğraşma oğlum öyle adamlara, yazık.
I got supplies.
Ama burada bir yerde ayak izi vardı ha.
Birisi bomba atıyor, biz miyiz o?
Yok biz değiliz.
Kim atıyor bombaları?
Buldum.
Oğlum ben onu baymamış mıydım?
Lan oğlum bu bombaları kim atıyor?
He. Oğlum vurdum adamı, vurdum. Adam son bombayı.
Bombayı kim atıyor bombayı?
Tam bombayı attı adam öldü.
Oğlum o baygın değil miydi ama?
Bilmiyorum.
Bana bakın, yukarıda RPG mermisi var. 10 tane falan.
Nereden?
Öldürdüğün adam da var amına koyayım. Baksana adama.
Hangi adamdı?
Yukarıda benim olduğum yerde şu.
Burada çık. Gizli var. Roza var.
Lan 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 Şakir çık.
Lan takıldım bak.
Nereden salladı o?
Yukarıdan bir yerde.
İşaret atsanız oğlum.
Göründü aslında. Görünmezse göründü.
O da patlattık lan adamı.
Bayıldı diyor oğlum, adamları vardı diyor. Nerede?
Marked a location.
Adam var hala.
Önden ben gideyim.
Bir hangi katta?
Lan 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 yanımda.
6 kişi kaldı lan.
Bence havada gezerek vuralım bunları ha.
Ben vuramıyorum oğlum orada. Ben adam görünce atlarım.
Oğlum en güvenli yer hava.
Bence çok güzel yerdeyiz beyler.
Bence de.
Groza'yı aldınız mı siz?
Şu hava saldırısı birden fazla olan varsa birini bana versin ya.
Bakayım bende bir tane var bende.
Bakayım. Valla bende de bir tane var. Ama ben verebilirim.
Bende de bir tane var, ben de verebilirim.
Profesyonelsen ben de vereyim. İki de sende kalsın.
Alabilirim.
He.
Geliyorum.
Numarası.
Hepimiz geleceğiz en son.
Ben verdim.
Oğlum adam aşağı inmiş. Ben de adam yukarıda değil yukarı çıkacak.
Geliyorum, atıyorum bak.
Tamam aldım. Aldım aldım gerek yok.
Aç. Al bir tane daha attım. İyi kullanabiliyorsan al sen.
I'm out. Need ammo.
Yerin yoksa alayım.
RPG mermilerini de al. Razı olsun.
Buraya bence yine birileri gelecek.
Bakayım. Gelir. Karşıya da gelebilir. Adamı tavalayacaktım, vazgeçtim Fatih abi.
Yalnız bu el bayağı iyi leş aldık ha.
Dedim ki biz dedim Araplar gibi pezevenk olmayalım dedim.
6 kişi kaldı.
5'te işte ben almışım.
5-5-10 mu sizde?
5'te ben aldım. Ha.
Evet.
Burada sağlık çantası var.
I got supplies.
Yeter, 5 tane kitim var, lazım olan varsa vereyim.
Bunların hepsi takım olmuş olmasın?
İnşallah öyle değil.
Kasar gibi oldu. Alana gidelim Fatih abi.
Geliyorum.
Helikopterle mi yaya mı? Millet savaşıyor lan.
Yaya gidelim.
Helikopterle bence taraya taraya gidelim.
Aynen. Havadan oynayalım, havadan.
Yerden oynayalım ya.
Oha lan, 5 tane bombam var.
Önce yerden oynayalım belki bu saatten sonra havadan olmaz.
Oğlum 5 tane bombam var lan. Bu nasıl bir loot lan? Ben sizden bağımsız yere gidiyorum.
Fatih abi şu kurtarma yerini aldık mı daha da bize bir şey olmaz. Tabi adamlar helikopterle bizi basmazsa.
Helikopterle basarsa onlar.
Adamda M200 var amına. Bende de Groza var, gel kapışalım.
Bende de AUK var. Oo.
Adam nasıl bir psikopatsa M200 ile bayıltıyor. Şeyle RPG ile bitiriyor amına.
Abi birisi ölmüş lan. Ama bu sessizliği hiç sevmedim ben. Çok sessiz.
Buna bir yerde çok kötü savaşıyor.
Alanı bir de denize verirse sen filmi seyret.
5 kitim var.
3 tane kitim, 2 tane can.
Bunlar adamları kurtarmaya gelir mi lan acaba?
Bu saatten sonra bilmiyorum gelirler mi de. Dağılın abi. Yok dağılmayın da.
Adamlar şurada.
Adamlar geliyor.
Nereden?
Nerede? Ha, araba.
O zaman bekleyin, buraya arkadaşımı kurtarmaya geliyorum.
Enemies ahead!
Oğlum herif ölmüyor lan.
Ben bayıldım.
Gelin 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 geri gelin. Ha.
Canım. Adam.
Helal.
Lan beni bitiriyor. Beni bitiriyor. Hadi abi ilk beni al, ilk beni al.
Fatih abi tut. Şakir'i tut. Şakir'i tut. Şakir'i.
Orospu çocuğu. Orada bir tane adam var ha, beni ne o bitirdi.
Nerede o?
Arkamdan sıktı bana, o bitirdi beni. Canımı azalttı pezevenk.
Ben onu öldürdüm. Ama adamlar yerini belli etti. Of, alan çok güzel bize düştü.
Adam bomba atıyor amına. O neydi?
Kendi elinde bomba patladı.
Oha çok iyi.
Kendi elinde patladı bombası.